Herkese selamlar. Hepiniz karşınızdayım arkadaşlar. Bugün yeni bir challenge'la karşınızdayız. Yeni challenge'ımızın adı her gün farklı bir forma. Aşağı sayacımızı da koyduk abi. Ama tek video. Ne yapacağım? Her gün günlük yapılan görevleri yapacağım. Tamam mı? Paket açılımımızı yapacağız. Ama tek video yapacağım. Her gün de farklı bir forma giyeceğim. Sanki üç ayrı video gibi ama üç videoyu tek videoya sıkıştıracağız. üç, iki, bir, zabırt deyip paket açılımına başlıyoruz hocam. Hadi bakalım, hayırlı olsun diyoruz şimdiden. Neler alacağız hep birlikte göreceğiz. Karim Benzema ile başlıyoruz. Bu arada Anderson ta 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 Talisca, hoş geldin kral, hoş geldin. Talisca'yı da hoş geldin diyoruz buradan. Bakalım nasıl bir bir buçuk sezon geçirecek bizle, belki daha fazla bilemiyoruz. Şimdi burada nadir oyun satılamazlar falan da var. Bunlar nereden geldi? Yayın izledik falan, oralardan geldi. Ondan sonra Gareth Bale'in görevlerinin bayağısını yaptım. Yani üç tane görevi kaldı Gareth Bale'in. üçü de kolay görev. Rating düşük oyuncu kalmadı elimizde. Ee, hep böyle yüksek oyuncu var bize. seksen yedi, seksen sekiz, seksen dokuz onlar var. O yüzden hani paket açılımından sonra hem bugünkü seksen üç onları, seksen beş ikileri bunları yapacağız. Ayrıyeten de Gareth Bale'i bitirebilirsem Gareth Bale'i bitireceğim. Onu da forvete atmayı düşünüyoruz. Yani Hükmün sonu çıkart dedi. Emre sordum. Hani kadroda son çıkabilir dedi. Çünkü solda abi zaten Ronaldinho var. Sağda Jairzinho var. Yani ikisini çıkartmak istemem. Forvet'te sonda Doku var. Doku Totti kartı çok iyi abi. Yani şöyle bir eksisi var o kartın. Hani o kart hakkındaki yorumumu yapayım. Her vurduğu gol neredeyse. Driblingi çok güzel. Ee, şöyle bir güzelliği var. R bir driblingle bir anda hızlandığında çok fazla öne gidebiliyor. Bu bazen topu kaybetmeme de sebep oluyor. Çünkü ben yüksek bir M S'de oynamıyorum. Hani böyle bir eksisi var. Bir de çok fazla top kaybediyor. Neden bilmiyorum. Hani boyu kısa diye galiba. Hani fiziği yoksa yüksek seksen üç falan herhalde fiziği var. Çünkü ona biz ekstra bir evo daha yapıp öyle yükselttik. Fiziği oldukça iyi ama top veriyor abi. Yani gücü ne kadar bilmiyorum tam anlamıyla tabii ki ama hani sonda mesela kasa olduğu için son daha hani o konuda iyi. Ama şöyle de bir şey var. E, Doku'nun agresifliği inanılmaz iyi. Çok fazla top kazanıyor. Çok fazla o topla gol atıyor. Yani Doku'dan vazgeçmek de istemiyorum. Sonun da plaseleri inanılmaz iyi. Hani olmadık yerde maçı çevirdiği plaseler oluyor abi. Yani öyle goller atıyor ki son. Hadi bakalım. Bilmiyorum işte yani Bale'i forvet oynatmak daha çok istiyorum. Kanatta harcamak istemiyorum öyle bir kartı. Zaten Jairzinho, Ronaldinho ikilisi forvette, e, kanatta çok iyiler ikisi de. Hatta Jairzinho'yu bazen e, forvete çekiyorum. E, sağ kanatta yedekten oyuncu sokuyorum. Çünkü yedeğimiz de bayağı hani geniş bir yedek skalamız var. Ama bilmiyorum, duruma göre bakacağız.
Yani Totti çıkar mı o da belli değil. Totti çıksa ne çıkacak? Forvet mi çıkacak? Orta saha mı? Belki kaleci çıkacak. Kadın gelecek. Berger. Hamburgerger. Belli olmaz yani. Ama tabii ki bir şey çıkartalım artık yani. Şu sayacı da koyduk. Biraz geç kaldı sayacı için ama belki gelir abi, belli olmaz ya. Galatasaray bir gelirse şöyle bir dört beş milyonluk oyuncu, o ekibi kebaba götüreceğim. Fotoğraf atacağım videoya. Düşünün yani. dört beş milyona gelirse abi satılabilir bir şey. Kebaba gideceğiz abi. O Totti sonuna kadar geçerli o maddemiz. Bu ekiple komple bir kebaba gideceğiz. Ama yani satılabilir bırak abi, satılamaz, kaleci gelmiyor yani. Şimdi tam ağzımızı açmayalım. Gelen oyuncu da kaleci gelir de. Belli olmaz yani. Dün mesela şey gelmiyor dedik. İşte mansiyon falan hiç gelmiyor dedik. Bir videoda iki tane attı hemen Maignan'ı. Belli olmuyor yani. Dün video dışı da açtım herhalde Maignan. Yanlış hatırlamıyorsam. Yani Maignan çok gördük. Şey mesela herkes Gvin'i görüyor. Biz Maignan gördük abi. Bakalım şimdilik yani biraz e, kötü bir şansla gidiyoruz ama tabii bu paketler çok böyle aman aman paketler değil. Bu paketler yani düşük paketler zaten. Ben premium lig yükseltmesini bu arada abartı fazla yapıyorum. Yani o kadar fazla yapıyorum ki arkadaşlar, yani inanamazsınız. Yani günlük sürekli yapıyorum. Yani kulübe bir tane Libertadores oyuncu gelmesin. Bir tane bak. Bir tane Libertadores'ten altın oyuncu gelsin. Böyle iki K'lık falan, hani rating yüksek geliyor ya. Evet. seksen on, seksen beş falan filan. seksen çarpı on zabırt deyip yolluyoruz. Mansiyon falan da yok hocam. M O. Kevin De Bruyne mi? Şaka yapıyorsun. Kevin De Bruyne. Zaten diyorum ya bak. Kevin De Bruyne, Hegerberg. Bir de kimdi? Bir kişi daha vardı abi. Bir kişi daha var. Adı aklıma gelmedi ya. Yüksek. Neyse. Videolarda zaten hep gelen oyuncular biliyoruz az çok. Sürekli Odegaard falan. Sürekli aynı oyuncular geliyor. Tamam mı? Ker niye gelmiyor abi? Bunu dikkat, hiç bunu fark ettiniz mi ya? Bunu ben demeden önce fark eden var mıydı? Ker niye gelmiyor abi? Zabırt. Bir Kevin De Bruyne daha mı lan? Bak. Saçma, anladın mı? Bak doksan bu adam. Courtois seksen dokuz mesela. Ker de herhalde seksen dokuz veya doksandır yani. Çıkmadığı için bilmiyorum. Ker niye yok abi? Geçen gün şimdi birisi Rush'ta Ker'le oynuyordu. Oradan aklıma geldi. Lan dedim bu ad- kadın hiç çıkmıyor dedim lan. Hani ben hiç çıkartmadım bu sene bu kadını. Yani şuna bak. Arka arkaya Kevin De Bruyne çekme ihtimalim kaç olabilir benim ya? Çok garip.
Bu kim? Oh, of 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 of. Geç geç geç. Volkat yok lan. seksen beş çarpı iki lan. Yazık. üç, iki, bir. Gönder gelsin. Hadi. Adın kaleci. Yo, Modric'miş. Lan forması farklı gelmedi mi? Kırmızı. Aynen kırmızı forma. Modric. Arkasında kim var? Donnarumma. Gelen ama Modric'e benzemiyor muydu? Ben yanlış mı gördüm? Donnarumma'ya da benzemiyordu ki. Neyse. Belki de odur, bilmiyorum. İşte o kadar da oyunculara o kadar dikkat etmiyoruz da. Diğer oyunculara daha çok dikkat ediyoruz. seksen beş üç defans. Totti lan. Totti. Vallahi Totti. İnanamıyorum abi ya. Gerçekten açtık ya. Defansta kim geldi lan? Vallahi Totti geldi. Bakalım ikon mu normal mi? Bronz. Abi Berger ya. Bak çağırdım ya. Vallahi çağırdım ya. Ama sayaç, video her şey işe yaradı. Totti çektik abi. Bunun arkasına bir yaz ya. Bunu nasıl yapacağız? Hemen şöyle biri hazırlayalım abi. Biri şurada gösterelim. Bunu da aşağı indirelim. Bir abi bir. Totimiz bir. Şöyle. Bunu da en üste çektik mi? Bir ya. Vallahi helal olsun ya. Ya berger merger gelsin ya bir şey. Bak videoda ne dedim? Ben dedim ağzımla çağırırım dedim. Geldi ya. Hoş geldin. Berger merger ya. Ne kadar? yüz K. Bir şey olmaz abi. Toty açtık ya. Şu şanssızlığı attık yeter daha artık. Tamam, bundan sonrası belli olmaz. seksen beş iki var, aç. Ben bu videoda açacağım dedim abi. Açtık. Bir tane de olsa açtık abi. Toty geldi sonunda. Gabriel'den de bıktım. Hani böyle bir şey yok. Sürekli aynı oyuncuları görmekten bıkmadınız mı lan? Herkes yorum yazıyor. Vallahi bıktık ya. Şuna bakar mısın ya? seksen altı arkası seksen altı geliyor ya. Lan oğlum paket seksen beş çarpı iki zaten lan, nasıl böyle bir şey olabilir? üç, iki, bir gönder gelsin. Biz gönderelim. O gelsin diyoruz. Hadi bakalım. Neyse. Bakalım yarın ne alacağız? Her gün bir paket açılımı karşınızda olacağız. Yani şanslı olur muyuz olmaz mıyız? Bugün böyle geldi. Yarın belki bu daha da iyi olabilir. En azından video konusunda da hani bir gün geç gelecek ama video en azından güzel gelecek diyorum. Siz takipte kalın diyorum. Yarın görüşürüz hocam. Farklı bir formayla karşınızdayız. Başlıyoruz. Yani daha doğrusu başladık da hiçbir şey çıkmadı. Bayağı bir paket açtık. Hiçbir şey çıkartamadık. Ama gene de bu çıkarttıklarımızı da seksen iki yirmi yapacağız. Bakalım. Güzel paketlerimiz var da şans bizden yana olacak mı bilmiyorum ya.
Mağazamızda da ön izlemeden Mbappe çeken var ya, saçmalık ya. Allah şaka gibi. Tarık'la şovumuzu yapacağız bakayım hadi.
Abi. Şu çok mu iyi?
Bu günlük sınırsız gelen bu işte yeni gelen.
Değil mi yani?
Ya iyi bundan ya onlar daha yüksek rating bak.
Diğerleri daha mı iyi bunlar?
Ratinge göre düşün.
Ha o zaman bu e, bunu o zaman bu o zaman geliyor.
Yolla hadi. Hadi. Hadi bakalım.
Geldi abi. Saymayalım buna. Diğerlerine sayacağım.
Yerlerine sayacağım ne ya bunu.
Bu ne?
Bu dördüncü Declan Rice ha.
Abi şey bu bizim arka arka apartmanda oturuyor bizim.
Arka apartmanda mı oturuyor? Declan Rice dördüncü defa geldi. Şaka değil yani ha bak.
<laughs> Adamın adı Pirinç Ağa yalnız.
on dakikadır açıyoruz. Full. Aynen. Parejo da geldi kral.
<laughs> Harbi mi?
Aynen.
Şaşırtmadı bizi.
Bayağı kulüpte oyuncu doldu bu arada. Yani seksen iki yirmi herhalde bayağı bir yapar geliriz diye düşünüyorum. Abi ben bir seksen altı üç açayım ya.
Aç abi.
üç, iki, bir, Zabırt.
iki, bir, zabı.
Abi yapma be.
Hadi. Lan oğlum.
Kim bu ya? Gabriel geliyor seksen altı ya.
Değil mi? Baglıçar mı?
Tarık'ı getirdik, Totti dedik, paket açılımı dedik. Her gün bir video çekeceğiz dedik.
Şaka gibi ya.
Tarık'la geldik. Hala ee, iki kişi de.
Oğlum iki kişi la. Oğlum ikili totik ben çıkarayım bari.
Hadi ikili Totti çıkart hadi bize.
İkili, ikili totik hadi.
Bir Totti çıkardık da ikilisi kaldı hadi.
İkili. Abi dur. Peki ikiliyi hücumdan mı istiyorsun? Orta sahadan mı?
Hücum olsun, Ronaldo gelirse iş biter burada.
Ronaldo'yla Mbappe gelirse iyi mi olur?
Ronaldo gelirse McDonald's'ta quarter pounder alırım sana.
Yıkılır mı? Tamam o zaman triple quarter pounder.
Tamam.
Satılabilir olacak bir de.
Satılamaz olsa da alırım.
<laughs> Tamam.
Hadi.
Abi Dubai parmağıyla o zaman. Oo.
Oo güm.
Güm. Hadi lan.
Yok abi mavi bile yok ki zaten Tarık.
Ya.
Mavi boş ver.
Bir dakika. Em.
Volkat yok ya.
Lan haftanın takımı da mı yok?
Lan oğlum Volkat yok. Var haftanın takımı var he.
Aha var. Haftanın takımı var.
Haftanın takımı herhalde
Oğlum Ciro'nun saçına olmuş, yaşlanmış adam.
boyatmış oğlum ya, ne yaşlanmaz.
<laughs> Harbi.
seksen üç onu ben açayım, şu ikisini sen aç.
Neyse haftanın takımı.
üç, iki, bir, Zabırt.
iki, bir, Zabır. Hadi lan.
Oğlum kaleci mi kim bu?
Abi şu etraf direkt renk değişik olacak değil mi?
Tabi mavi olacak komple.
Abi o zaman dur şimdi. Ben başta söyleseydim ben şimdi oraları mavi yapacağım.
Oğlum elli kere söyledik, ne başı sonun var bunun.
<laughs> Ben en son kapının orada mavi olacak sanıyorum. Bekliyorum böyle.
Diğeri paket neymiş? seksen altı. Oba.
İkisi felaket değil mi yalnız şu an?
Abi. İkisi de felaket. Ben seksen ben seksen beşten mi ne açtım şeyi?
Bir saniye Selo, Medo hepsi var.
Toti'yi hadi.
O zaman şöyle yapak ya. Şu sağa sona bırakak. Allah.
Solu sona bırak oğlum sağ. Oğlum ne yapıyorsun ya? Hadi bas.
Ha. Solu mu sona bırakak?
Ya fark etmez aynı kardeş.
Tamam hadi.
üç, iki, bir.
üç, iki, bir. Zabır.
Zabırt. Bu ne kardeş ya?
Abiciğim ama yani. Çık hadi bari en iyisi çıksın. He.
En iyisi yok oğlum. Bruno Fernandes bu zaten.
<laughs> Abi yok mu görev için pahalı böyle önemli bir mevkide?
Kevin De Bruyne var en yüksek. doksan.
Harbi mi?
He. En yüksek o abi.
Şaka gibi ya. Abi o zaman burada güçlerimizi birleştirelim.
Hadi. Ama daha yapacağız paket. Sen aç.
Tamam hadi o zaman açıyorum arkadaşlar.
Güce gerek yok.
üç, iki, bir, zabır.
iki, bir, Zabırt. Haftanın takımı bu. Siyah bak.
Harbi mi?
He. Forvet.
Bari üç beş tane çıksın.
Hegerberg'in arkasına geliyor.
<laughs> Arkema kim lan?
Hegerberg. seksen dokuz.
Gerçekten mi?
Aynen. Haaland'ın kadın ve Haaland'ın kadın versiyonu.
Para eder mi? Para eder mi?
Yok lan parası değil ya.
Aha lan ikili.
Ee, haftanın takımı işte.
Tutalo.
Haftanın takımı gelmesi iyi oldu.
Başka, başka var mı? Haftanın takım başka var mı? Ha yok, üç taneymiş lan zaten.
üç tane aynen. Şöyle bir şey oldu. Toplamda biz burada yirmi tane paket açtık bu videoda. Siz hepsini görmediniz tabii ki. Paketlerin hepsi gold. Yani bir şey yok. Haftanın takımı çok fazla geldi. Bayağı bir oyuncu geldi. Toty falan yok. Hani gene tabii ki araya şimdi paketleri yapacağız. Geleceğiz. Muhtemelen herhalde bir dört beş tane seksen iki yirmi yaparız diye düşünüyorum.
Aynen, ondan da totu çıkar.
İnşallah bakacağız. Hadi bakalım dört kere yaptık abi. Hazırsak.
Abi yakmalıkları gönderelim.
Yakmalıklar önden gitsin abi. Bunların en güzel yanı e, Quaresma harbiden.
Quaresma diyor lan.
Bunların en güzel yanı ne biliyor musun? Şimdi baştaki futbolcuları alıyorsun, gerilerin hepsini aşağı atıyorsun. Ben bu sebepten çok fazla para kazandım. Yani dün gece bunları açtık abi. Böyle hani bir şey de çıktı mı arada Totti de çıktı satılabilir.
Aha.
Walkout da çıkıyor. Yani bazen hani bir şey vermiyor ama bazen de iyi şeyler verebiliyor. Her pakette bin altı yüz coin para geliyor, tamam mı? Bunları böyle açıyorsun. Toty gelen de varmış bunlardan bu arada.
Haftanın takımı falan çıkıyor mu?
Geliyor aynen. Haftanın takım da geliyor. Player pick geldi bak.
Aha.
Ya iyi bir şey çıkacağından değil de.
Kaç tane açıyoruz oğlum?
Böyle yan yana açak abi.
Niye tek tek ya?
Bu böyle ha, Toty geldi.
<laughs> Totu çıkardık.
Tot, Toty geldi ha.
Totu çıkardık.
Toty, Toti'yi çıkardık abi.
Çıkarmadık demeyiz.
Toty çıktı. Şöyle yapınca açınca ne oluyor?
Yak abi bunu da yak.
Rodriguez. Yani mesela şu Libertadores oyuncusu para ediyor şu. Böyle böyle e, bu paketlerden hem seksen iki onu yapıyorsun hem de şansına bu heyecanlanma ha, gümüş bu. Çok oldun değil mi bir an?
Lan dedim işte ikon gibi falan sandım.
Videoda da böyle oldu çocuk. Oha dedi hepsi, tamam mı?
<laughs>
Lan yanlışlıkla bunu açtım lan.
Ne lan bu?
seksen iki yirmi. Volkat yok ha.
Abi inanamıyorum.
Eder Militao geldi. Vallahi haftan haftan takımı da yok.
Nasıl volkat yok ya?
Sen aç hadi.
Abi o zaman.
seksen iki yirmileri aç ya, öbürleri kal.
Bu ne ya? Çarpı iki ne?
Boş ver sen seksen iki yirmileri aç. Gel.
Geldi abi o zaman.
Hadi.
Geldi.
Kadın geldi. Volkat.
Kadın şey mi gene şu pahalı olan kadın mı?
Yok pay yok.
doksan mı neydi?
Payor geldi, yok seksen yedi. Arkası bakalım kim var?
Arkasına
Kimse yok.
Haftanın takım falan yok mu?
Allah bilmiyorum o kadar. Yok.
Kardeş bütün kutularda bu Giroud yemin mi etmiş gelmeye?
Giroud, Lacazette, Suarez sürekli geliyor.
Ben sanki hep Giroud'u gördüm.
üç, iki, bir, Zabırt.
iki, bir, Zabır.
Oğlum lan ver lan.
Lan hadi artık ya.
Volkat yok ha.
Şaka gibi ya.
Haftanın takım.
Haftanın takımı var Allah'tan.
Neyse haftanın takım işimizi görür ya.
Acerbi'nin tipini.
E, Acerbi de geliyor ha sürekli.
Abi.
Onu da aç.
Açıyorum.
Aç abi hadi.
Artık bunda gelsin.
Hadi.
üç, iki, bir.
iki, bir, Zabırt.
Zabır. Lan oğlum Volkan.
Volkat.
Ben de Allah'tan Volkan var. Sende Volkan da yok.
Gene mi Declan Rice diyecektim de yok.
Ben de bir an öyle sandım Allah'tan farklı.
Şaka geldi. Granit Xhaka.
Şaka mı yaptı bize?
Bize şaka yaptı hocam.
Abi şaka gibi.
Granit Xhaka yanın, e, yanında Pop'la beraber.
Aa iki kişi lan. Topla geldi. Arkasına. Aha haftanın takımı.
E, tamam abi. Yapılır da bu sürekli yapılır da yani şimdilik şimdilik buna hiç şey yapmayalım.
Bitene kadar.
Bunu hani bunlar da pek bir şey vereceğinden değil. Açalım gene. Videoda açalım. Ne olur ne olmaz abi. Bir şey verebilir.
Aynen.
Yani ben diyorum ya dün gece e, ben bu paketten e, elli küsür tane yaptım. Bir tane Grimaldo aldık. dört tane mansiyon aldık. iki Gwyn, iki tane Maignan geldi galiba. Yanlış hatırlamıyorsam çünkü hani üç Gwyn bir Maignan da olabilir. Tam bilmiyorum. Ama
Bir saniye adama Traore.
aynen hızı doksan üç ha.
Arap atı değil mi?
doksan üç. Yani dün gece benim için hani pakete göre seksen doksan tane açanları da gördük. Onlara çıkmamış. Bize dün en azından Grimaldo çıktı.
Evet.
Hani bu konuda biraz iyiyiz. Yani bir Totti kartımız var. Çıkartabildik en azından. Onun dışında işte zaten Doku'yu yapmıştık. Totti yükseltmesini. Güzel oldu. Yani daha çıkartır mıyız bilmiyorum. Ben bu promo boyunca hani şu iki gün boyunca bu paketler var ya sürekli yapacağım. Hani bir şey çıkar çıkmaz Twitter'dan, Instagram'dan zaten paylaşım yapacağım arkadaşlar. Videoyu normalde dediğimiz gibi üç ayrı günde üç ayrı video yapacaktık ama Tarık geldiği için şimdi yarın ben tek başıma gene çekip arada Tarık'lı bir video olması saçma olurdu. O yüzden videomuzu iki videoyla sonlandıracağız. Yani iki video bir video olacak. Hani videonun başında çok fazla paket açtık ama bir şey çıkmadığı için oradaki sahneler yok zaten. Şansımıza bugün olmadı. Bir önceki videoda çıkarttık ama bunda olmadı ama gene de dediğimiz gibi Cuma'ya kadar gene bir paket açılımıyla karşınızda olacağız. Biz takipte kalın. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Hoşça kalın.